Meram Belediyesi'nin yeni nesil eğitim projesi MEGA kapsamında eğitimciler farklı etkinliklerde bir araya geliyor. Bu kapsamda geçtiğimiz aylarda hayatını kaybeden eğitimci Nihal Bildik adına düzenlenen voleybol turnuvasında final heyecanı yaşandı. otuz iki okuldan öğretmenin katıldığı turnuvanın final müsabakasında Emlak Konut Temaşehir Ortaokulu öğretmenleri Kozağaç Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ni mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı. Final müsabakasının ardından düzenlenen törende öğretmenlere kupa ve madalyaları takdim edildi. Meram Gelişim Akademi ile birçok etkinliğe imza attıklarını ifade eden Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, turnuvaya katılan tüm öğretmenleri tebrik etti.